Çevre ve Şehircilik Bakanı Murat Kurum, Marmara Denizi'nde ortaya çıkan müsilaj, deniz salyası sorununu çözmek için yapılan çalışmaların marmara hepimizin nokta com internet adresinden anlık takip edilebileceğini bildirdi. Bu yılın sonuna kadar Marmara Denizi'ni koruma alanı ilan edip kirliliği durduracaklarını belirten Kurum, Marmara Denizi'ni koruma eylem planını hazırlayıp milletle paylaştıklarını kaydetti. Kurum, sanatçı, sporcu, akademisyen ve öğrencilerle tek yürek, tek ses, Marmara hepimizin dediklerine işaret ederek şunları kaydetti. Marmara Denizi'miz için koordinasyon ve bilim kurulumuzu bu hafta oluşturacak, stratejik planımızı en kısa sürede hazırlayacağız. Milli mesele olan seferberliğimizle temizlik sürecini ortak bir akılla yürütecek, Marmara Denizimizi duru ve berrak haline kavuşturacağız. Bin kişilik ekibimiz, yirmi beş deniz yüzeyi temizleme teknemiz, kirliliğin dağılmasını önlemek için bariyer serme teknelerimiz ve on sekiz destek botumuzla atıklarımızı toplayacak, sızdırmasız kamyonlarla belediyelerimizin bertaraf tesislerine göndereceğiz. Başlattığımız seferberlikle üç yıllık periyottaki yirmi iki eylemimiz, Marmara Denizimizde gelecekte yaşanması muhtemel tüm sorunlar için de önleyici bir tedbir ve uyarı sistemi olacak. Bugün attığımız adımlarla geleceğimizi, çocuklarımızın yarınlarını teminat altına alacağız. Bilim insanlarımız, uzman ekiplerimiz, valilerimiz ve belediyelerimizle Marmara Denizi'miz için görevimizin başında durarak Mavi Vatan'ın kolyesi denizimizi kaderine terk etmeyeceğiz. Çalışmalarımızı marmara hepimizin nokta com adresinden anlık takip edebilirsiniz.